doksan artı yedi Ekstra ile karşınızdayız. Antalya'nın profesyonel takımlarından iyi haberler de var, kötü haberler de var. Amatörlerden iyi haberler de var, kötü haberler de var. Önce profesyonellerden başlayalım. Ee, ikinci ligde mücadele eden Serik Spor üç haftalardan sonra liderliği geri aldı. Kendi sahasında grup üçüncüsü Menemen Futbol Kulübü'nü üç bir yenmeyi başardı. Rakip on kişi kaldıktan sonra e, lider Aksaray'ın deplasmanı Diyarbakırspor'la berabere kalması sonucu bir puan farkla liderliği ele geçirmiş oldu Serik Spor. Diğer grupta Kepez Spor, grup ikincisi şampiyonluğa oynayan Batman Petrol Spor'u kendi sahasında iki sıfır yenmeyi başardı. seksenden sonra attığı gollerle.
Sarıyer'in şampiyonluğunu tescil etti.
Sarıyer'in beş puan fark açtı ve artık birinci lige çıktı diyebiliriz Sarıyer için bu sonuçta.
Evet. Büyük o. Korkunç. Evet.
Hocam Serik'le başlayalım.
Evet.
Bu grupta Aksaray ile Serik sanki liderliği, şampiyonluğu istemiyormuş gibi birbirlerine sürekli ikram ediyorlar. Bu hafta liderlik sırası Serik'teydi. Geri aldı üç hafta sonra. Ee, zor maçı kazandı. Aksaray daha kolay maçı berabere bitirebildi. Son dakikada attığı golle ve lider el değiştirdi. Serik Spor oldu. Serik'le başlayalım. Ne diyorsunuz Serik'in galibiyeti için?
Bu inişli çıkışlı hal sizi de beni de çok tedirgin ediyor.
Ve Elazığ çok yaklaştı.
Serik ilçesi, teknik adamlık yaptım.
Evet.
İyi bilirim ki bu halden rahatsız. Bu durumdan çok rahatsız.
Bu hafta ne yapacağını kestiremiyor mesela.
Evet. Şimdi neden bunu da bir nedene bağlıyorum tabii ki. Maç bir sıfır, bir bir oluyor. Oyun üç bire gidiyor. Menemen eksiliyor. altmış sekiz Aksaray Diyarbakır deplasmanında bir sıfır mağlup penaltı golüyle son dakikalarda beraberliğe geliyor ki geçtiğimiz haftalar kopya kağıdı koy aleyhe döndür.
Evet.
Yani bir lehe bir aleyhe döndür. Böyle olayları çok yaşadık. Şimdi en büyük ürkekliğimi ifade etmek için biraz elimizdeki dokümanlara bakmak lazım. Dananın kuyruğu yirmi Nisan'da kopar. altmış sekiz Aksaray deplasmanındayız.
Liderliği aldı. Rakiple deplasmanda oynuyor Serik Spor.
Evet. altmış yedi puanımız var. altmış altı puanı var Aksaray'ın. altmış üç puanı var Elazığ'ın.
Elazığ'da geldi. Sessiz sedasız.
altmış sekiz Aksaray Serik Spor Belediyespor maçında alınacak herhangi bir neticenin kime yarayabileceği ile ilgili bilgileri değerlendirmelerinize sunuyorum. Beraberlik var maçta.
Elazığ potaya girer.
altmış sekiz altmış yedi olur puanlar. Geride dururuz. Ama altmış altı puanlı Elazığ potaya girmiş olur kazanç hanesine. Bizim iç sahada Arnavutköy deplasmanı, Arnavutköy ile maçımız var ve hemen sonrasında da Dış sahada Erbaa maçı oynayacağız. Ki Erbaa Aksaray'a evinde beş gol atan takım.
beş altı.
Elazığspor'un maçlarına da bakıyorum. Karacabey iç saha, Beyoğlu dış saha, Yeni Mersin İdman Yurdu iç saha. Yani şu andan itibaren e, yetmiş iki puanlı takımın da ligde şampiyon olabileceğinin düşünceleri hakim bende. Bu bakımdan bizim yirmi Nisan'daki altmış sekiz Aksaray deplasmanından ne olursa olsun galibiyet çıkarmamız lazım.
Yani mağlubiyet halinde üçüncü dahi olabilir Serik.
Vallahi yetmiş beş puana kadar da gidebilir Aksaray'ı yendiği takdirde. Ama bir beraberlik ya da ciddi bir kayıp e, bizi potadan çıkarır.
Ya şöyle mi? Kazanırsa şampiyon, kaybederse belki üçüncü. Ortası yok artık.
Yüzde bin. Yani böyle bitebilir.
Çünkü Elazığ'ın fikstürü çok rahat.
Ha diyeceksiniz ki e, liderden sonraki iki takım, daha doğrusu şampiyondan sonraki iki takım playoff oynuyor. Eyvallah. Ama ne olursa olsun bu kadar bu kadar şansı e, tepmemeli.
Playoff şans biraz da.
Çünkü e, şu anda lidersiniz ve yetmiş, yetmiş altı yetmiş beş puan. Sizin şu anda rahatlıkla elde edebileceğiniz puan, kayıplarınıza da yanın. Yani çok ciddi kayıplarda e, yaşadı. Bu bakımdan inşallah bir hata gerçekleşmez. Usta oyuncuların olduğu, takımların yarıştığı bir lig. E, dilerim biz bu ligden fevkalade iyi sıyrılabiliriz. Kepez'e gelince, Kepez e, son dakikalarına kadar seksen dördüncü dakikada ilk gol, doksan artı dokuzda da ikinci gol oldu.
Kepez büyük iş yaptı.
Batman, Batman Petrol'ün ligi kovaladığını, Sarıyer'in ardında olduğunu, tabii tabii Sarıyer'in takılması halinde Batman Petrol'ün birincilik iddiasının ortaya çıktığını ifade ediyordum.
Bir puan gerisindeydi haftaya girdi.
E, hep söylemiştik de. Kepez şu andan itibaren otuz bir puanıyla Karaköprü'yle, Altay'la e, ve düşen Afyonspor'la tamamen bir hat farkı yaşıyor.
on puanlık fark var şu an.
Evet, e, sekiz puanı var şu anda Karaköprü, Karaköprü ile e, Kepez arasındaki puan farkı. Altay'la dışarıda oynayacağız. Çok önemli olduğu için vurguluyorum. Karaköprü ile içeride oynayacağız. bin dört yüz altmış bir F K ile de dışarıda oynayacağız. Sıfır puan çekmemeliyiz. Ama bize verdiği moralle konuşuyorum şu anda. Ee, teknik adam değişikliğinden sonra Ercüment Hoca ile kazanan ama arada da bir kaybeden olduk. Ee, dilerim bize alıştırdığı iki galibiyetli çıkış e, inşallah bizi e, üç maç dokuz puan ve fevkalade bir e, kırk puan aşamalı e, halle mutlu eder. Isparta Spor'da bölge takımımız Isparta otuz iki, on üçüncü sırada ve otuz üç puanlı Fethiye Spor'u üç sıfır yendi. Batman Petrol ile dış sahada oynayacak. Altay ile içeride oynayacak. Karaköprü deplasmanına gidecek. Yani bu ligde bölge takımlarımızın Afyon hariç tutunacağını düşünüyorum.
Evet. Üçüncü ligde hocam Alanya bin iki yüz yirmi bir farklı bir mağlubiyet aldı bu hafta.
Evet, Ordu'da kayboldu.
Kısa, evet. Ciddi farklı.
Üzüntü verici boyut. Çok büyük bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum Alanya bin iki yüz yirmi birin ama neden bu inişli çıkışlı hal yaşanıyor? Neden biz böyle Alanya'da bir üst lig takımı varken alt lig takımının iyi bir kadrolama, kadrolaşma planlaması yapılamıyor ya da yapılıyor da neden işler düzgün gitmiyor? Bunun da e, araştırmasını yapılması gerekir diye düşünüyorum.
Tamam. Alanya bin iki yüz yirmi birin hedefi üst sıralardı. Ligde kalmayı garantilemiş oldu bir anlamda. on puana yakın fark var. E, playoff potasında beş puan fark var. Kalan haftalarda bunu kapatabilir mi? Biraz zor görünüyor. Ancak e, maç futbolda her şey olabilir.
Her şey olabilir. Efeler Ligi'nin Alanya'dan temsilcisi olan Alanya Belediye'miz bugün Altekma karşısına çıkıyor. Altekma Spor Toto'yu eledi. Biz erken bitirmiştik işi, Halkbank'ı.
Evet. iki sıfırla.
Halkbank'ta evet yedincilik sekizincilik maçı oynuyor zaten. Biz beşinci olabilmek için bugün Altekma'da on yedide sahaya çıkacağız. on yedi Nisan'da da Alanya'da ikinci maçı oynayacağız. Çok güzel bir başarı elde ettikleri düşüncesini taşıyorum.
Seneye Avrupalılar.
Ee, İnşallah e, Avrupa'da da e, Alanya'mızı, Antalya'mızı temsil eden bir ekibimizin olmasıyla gururlanacağız.
Evet, bin iki yüz yedi Antalya Spor Futbol Kadın Futbol takımı da playoff'ta Dudullu'yu iki sıfır yenerek Süper Lig'e yükseldi. Bu da büyük başarı. Önümüzdeki sezon e, Kadınlar Süper Ligi'nde Antalya'nın takımı var. Bunu da söyleyelim. Tebrik ederiz kendilerini.
Geçmişte de vardı.
Evet, düşmüşler, tekrar çıktılar.
Evet.
Hocam amatörlere gelelim. Amatörlerde bu hafta çok tatsız, talihsiz olaylar gördük.
Önce, önce balı verelim istersen hocam.
Buyurun.
E, Manavgat çok büyük bir talihsizlik yaşadı. Mezitli deplasmanında Manavgat Belediye'miz iki bir kaybetti.
Evet.
Yani gelecek hafta oynayacağı Eskişehirspor'la, evinde oynayacağı Eskişehirspor'la e, ölüm kalım maçı diye nitelendirilebileceğimiz maç öncesinde maalesef altmış bire elli altı gibi bir puan farkıyla e, geriye düştü.
beş puanlık fark oldu.
E, Eskişehirspor Konya Ereğli'ni bir sıfır yenerek önemli bir aşama kaydetti. Hak ediş midir değil midir? Bu kadar iyi bir Manavgat Belediye'nin böylesi bir kent kültürü veya futbol kültürü kazanmış bir Eskişehirspor karşısında acizi yaşamaması alkışlanacak bir güzelliktir. E, otuz bin kırk bin kişiye maç oynayan bir e, şehirden bahsediyorum. Şehir kulübünden bahsediyorum. Eskişehir bu bağlamda hak edişi tamamen e, sergileyebilmek adına e, Manavgat'a gelecek. Bu Manavgat e, sonuna kadar işi ko- ko- kovalayacağı için ben ümitliyim. Dilerim inşallah Manavgat yarışın sonuna kadar e, fevkalade sonuç alabilme gayreti içerisinde çalışır.
Ama bildiğim kadarıyla Eskişehir'in galibiyeti halinde lig bitiyor.
Evet.
Eskişehirspor e, üçüncü lige yükselmiş oluyor.
Evet. Ka- Kaşkınık'la Kumluca arasındaki yarış devam ediyor. Eksi üç puanı hanesine yazdıran geçmiş haftalardaki e, e, yanlışlıklardan ötürü diyeyim, Kaşkınık otuz üç puanla Kumluca Belediye'nin e, bir puan, e, dört puan önünde yarışı sürdürüyor. Kaşkınık Keçiborlu'yla evinde iki iki berabere kaldı. Kumluca Belediye'de Akşehirspor'u ki lige şampiyonluk iddiasıyla başlamış bir ekipti, bir sıfır yendi. iki Eylül takımıyla Kaşkınık oynayacak bu hafta. Anamur'la Kumluca Belediye oynayacak aynı haftada ve söylediğim gibi Manavgat Eskişehir maçı da belki de ligin, liginin, ligimizin e, sonucunu tayin edecek.
Sezonun finali. Evet.
Antalya Amatör Küme'nin başlangıç kelimelerini, cümlelerini sizin e, kullanmanızı isterim.
Tabii süper amatör ligler, alt e, yaş grubu liglerinde çok sayıda maç oynandı.
Üzüntülere şahit olduk.
Bu hafta sadece bu hafta yüz elli altı maç programlandı. Cumartesi ve pazar olmak üzere inanılmaz bir potansiyel var. Antalya'nın genç bir nüfusu var. Gençlerin spor yapması lazım. Ee, yoğun bir saha eksikliği var. Görevli saha komiseri, hakem eksikliği giderilmeye çalışıyor. Ancak bazı maçlarda gördüğümüz olaylar insanı çok üzüyor. Hocam Süper Amatör Lig, Amatör Lig'den başlayalım. Bir Muratpaşa Korkuteli maçı var ki maç yarıda kaldı. U on yedi liginde iki maçta çıkan olayların görüntülerini seyrettik. Ee, yani adam öldürme teşebbüs görüntüleri vardı. İnanılmaz görüntüler vardı. Hepsinin aynı hafta olması ayrıca bir üzücüydü. Hocam isterseniz Muratpaşa Korkuteli maçından başlayalım. Dakika yetmiş beş, Korkuteli bir sıfır önde ki Korkuteli şampiyonluğa oynuyor. Muratpaşa daha rahat bir e, konumda. E, aslında sonucu çok da önemli olmayan bir maç gibi kağıt üzerinde, ancak Tribünden gelen bir e, temas, futbolcuların dahil olduğu bir olay. Hakemin gösterdiği altı kırmızı kart ve sahada beş kişi kalan Muratpaşa takımından dolayı maç yarıda kalıyor. Nedir hocam bu olayın detayları?
Şimdi doğallığımız içerisinde kalalım. Hiçbir şey yokmuş gibi konuşalım. Süper Amatör Lig'de Kemer Belediye Gazipaşa bir bir bitti. Beymelek Belediye Çakallık maçı iki sıfır ev sahibinin takımın galibiyetiyle bitti.
Beymelek.
Finike Talya sıfır yediyi beş üç yendi. Başkent Aksesuar Merkez Kırmızı Beyaz maçını üç bir Kırmızı Beyaz takımı kazandı. Varsağım bay olduğu haftada Muratpaşa Belediye'de Korkuteli Belediye'ye bir sıfır yenildi diye bitirseydik konuşmalarımızı.
Evet.
Ne, ne tür bir e, konu bulabilirdik kendimize?
Puan durumuna göre normalde sonuç.
Evet, derdik ki, evet derdik ki Beymelek Belediye elli üç puanla yirmi maçtaki elli üç puanla birinci, Korkuteli Belediye elli bir puanla ikinci lideri takip ediyor.
Korkutelispor ikinci. Evet.
Gazipaşa yirmi bir maçta elli puanla üçüncü, Finike ile ikisi yarıştan koptu diyebilirdik.
Evet.
Doğru mudur? Diyemedik. Neden diyemedik? on beş dakika kalmış bunu söylememize. Seyirci galeyana gelmiş olabilir. Muratpaşa'nın hiçbir iddiası yok. Oynuyor. Tabii ki oynayacak. Fevkalade. Yani Korkuteli'yi belediyeyi yenmek için oynayacak. Eğer bir kulüpse, ciddi bir kulüpse yapacak.
Doğal olarak. Evet.
Ama bu olayların büyümesi, altı kırmızı kartın çıkması, ihracın çıkması, takımın oyunun devamında gerekli olan oyuncu sayısından aşağıya düşmesi ve maalesef maçın tatil edilmesi. Ne kadar üzücü bir boyut.
Evet.
Ve bu süper amatör lig dediğimiz bir boyut.
Amatörlerin vitrini.
Vitrin. E bal diyoruz işte, biraz evvel anlattık. otuz kırk bin kişiyle oynayan Eskişehirspor'un rakibi Manavgat'ımız diyoruz. E biz, siz de buraya adaysınız. Yakışmıyor. Hiç yakışmıyor. E, çünkü ben bunu yine nezih bir şekilde sizin o makul dilinizin içerisinde şöyle söylemeye devam ederdim. Korkuteli Belediye gelecek hafta Başkent Aksesuar Kemer iki bin yirmi, yirmi ile oynayacak. Gazipaşa Beymelek maçıyla son iki haftanın sondan bir evvelki haftası bitecek diyebilirdim. Ve son haftada Beymelek Kaş Belediye'yi hükmen kazanmış olmasından dolayı üç sıfır geçecek. Kemer Belediye Korkuteli maçının neticesiyle de ligin sonucu tescil edilecek diyebilirim. Dedirtmiyorlar.
Evet.
Antrenör mü dedirtmiyor? Yönetici mi dedirtmiyor? Taraftar mı dedirtmiyor? Sporcu mu dedirtmiyor? Yoksa gerçekten Hakem hataları mı etkili oluyor? Ama işittiğim ve maçın gözlemcisi değil ama gözlemini bir gönüllülük ilkesiyle e, izleyen dostlarımın söylediği şeyleri konuşuyorum. Muratpaşa Belediye maçında, Korkuteli Belediye maçında hakemlik hiçbir şey yok. Sahada kalmayı başaramayanlar, kavgayı tahrik edenler, affedersiniz sahanın dışından sahaya çirkin mukabelelerde bulunanlar maçın sonucunu
Maalesef etkili.
böyle etmiş, etkilemişlerdir. Girelim şimdi bir de tabii ki ayrıntıyı verirken dostluğa güvenerek ve büyük üzüntülerimize çare arayacak şekilde konuşmayı devam ettiriyorum. on yedi maçlar oynanıyor şu anda. Bakın rica ediyorum, bunlar çok önemli olduğu için vurguluyorum Sayın Yavaşlar. Birinci amatör küme bitti bizim. Demre çıktı, Payallar Konak çıktı, Serik çıktı, bunlar çıktı. Ligin kulüpleri oldular ama Süper Lig'in. Düşenler düştü. İkinci amatör kümemiz başladı. Dört grupta devam ediyor. Birinci grupta Antalya Büyükşehir lider. İkinci grupta Yenile, e, şu anda Akbaş giden, önde giden takım. Üçüncü grupta Yuva Spor. Dördüncü grupta da Manavgat Spor. İkinci amatör kümeden bire çıkmak için gayret sarf ediyor. Ya birinci amatör kümemiz bitti. Süper amatörümüz bitiyor. Balımız bitiyor. Yani her ligimiz bitiyor. Şimdi Çınar Çelebi Ligi'ne geliyorum. on sekizler Ligi'nde ne oldu? Manavgat Belediye, Kepez Futbol A Ş, Antalya Büyükşehir Belediye yakında kuralları çekilecek. Türkiye Şampiyonası'nda bizleri temsil hakkını elde edecekler. on altılar Ligi çekildi, gönderiliyor yarışmalara çocuklarımız.
Evet.
on dörtler Ligi'nde yol bir tık daha ileriye gidebilmenin çalışmasıyla taçlandırıyor bizi. Ya on yedilerde, on beşlerde bu kadar gerginliğe, hatta on üçlerde bu kadar gerginliğe ne mahal var? Şimdi gazete sayfalarına düştü. Maç cezası yok. Hakem içeri gitmiş, raporlandırma yok diyorlar. Çok özür diliyorum, disiplin kuruluna gelen bir bilgi yok. Hakem raporu yok. Çok büyük olayların yaşandığı bir maçtan bahsediyorum.
Ama maçtan sonra olduğu için kayıtlar da yok.
Maç bitiminde kayıtlar var da elde mevcutlar, bağışlayın, Antalya futbolunun çirkin yüzü diye medyada dolaşan videolar.
Hakem raporunda yok.
Yol Spor, Antalya Yol Spor özel maçında adam öldürmeye kasıtla vuranlar var. Yerde yatana, yerde yatana, ayakta durup yere düşürülene baktığınız zaman tribünlerdeki annelere, babalara kadar herkesin dahil olduğu, bütün sporcuların birbirine girdiği bir çirkinlik yaşanıyor.
Yere, yere düşen birisinin kramponuna tekme atan.
Ya bunun adı futbol değil. Yine Kepez Antalya Kartal maçında maç bitiminde teknik adamlar yine on yedi ligi.
on yedi ligi bu da. Evet.
Seyirciler arasında yaşananlar. Yani bunların adına futbol diyemiyorum. Futbola özgün çalışmalar olarak not atamıyorum ve üzüntümü de hep paylaşıyorum. Sizin duyumlarınız benim gördüklerim, zaman zaman sizin gördükleriniz benim sizden işittiklerimle futbolun artık e, kendi e, odağından uzaklaştığını görebiliyorum. Nerede o centilmenlik, nerede o seviyeli e, davranışlar, bunları arıyoruz. Geçmişe özenle bakmaya çalışıyoruz. Olmaması gerekir. Yine de bahsetmek isterim. U on yedi liginde birinci grupta e, Antalya Büyükşehir Manavgat, Antalya D S İ, Antalya Yol Spor ve Akdeniz Sanayi arasında on yedi yaş grubunda ciddi bir yarış devam ediyor. İkinci grupta Kepez Futbol A Ş, Antalya Kartal, Serik Belediye arasında ciddi bir yarış takip ediliyor. Üçüncü grupta Çisem Spor, Manavgat Belediye, Park Antalya arasında kıran kırana bir e, yarış görülüyor. Dördüncü grupta Toptaş, Finike bin dokuz yüz elli dört Finike Gençlik ve Spor ve Kaşkınık arasında ciddi bir yarışı herkes izliyor. Beşinci grupta da Gazipaşa Belediye bin dokuz yüz yirmi iki Gazipaşa, Mahmutlar Spor Akdeniz Timsahları arasındaki yarış devam ediyor. Bu yarışın centilmence devam etmesi tek dileğimiz, tek isteğimiz. Arzularız ki U on altılar nasıl ligini bitirdi, U on dörtler nasıl ligini bitirdi, Türkiye Şampiyonası'na gidecek takımlarımız nasıl kendilerine bir planlama ve yol haritası çizdiler. Bu şekilde olsun istiyoruz. on üç liginde de devam eden bir lig. dokuz grupta, birinci grupta Serik Belediye'nin avantajlı durumunun sürdüğünü, ikinci grupta Antalya D S'nin e, önde olduğunu, üçüncü grupta Akdeniz Kartalları ile e, yarışabilecek takımların birbirlerine rekabet içinde olduklarını, dördüncü grupta Antalya Buca Gücü'nün, beşinci grupta Antalya Akdeniz Sanayi Gençlik ve Spor Kulübü'nün, altıncı grup ve yedinci grupta henüz ligler başlamadı. sekizinci grupta da e, Doğu'da Corendon Alanya Spor'un, dokuzuncu grupta yine e, Doğu grubunda Alanya Belediye'nin üstünlüklerinin olduğunu ifade edebilirim. E, on beşlere de değinerek bitirmek isterim. sekiz grupta e, devam ediyor. Birinci grupta Hurma, ikinci grupta Antalya Özer, e, üçüncü grupta Akdeniz Kartalları, dördüncü grupta Antalya Doğu Yaka, beşinci grupta Park Antalya e, ve Manavgat Belediye e, Ortaklaşa gider. Altıncı grupta e, e, Manavgat Belediye, özür dilerim. E, Serik Manavgat grubunda. Yedinci grupta Batı Beymelek grubunda, Batı grubunda Beymelek Belediye e, ve sekizinci grupta da Doğu'da Alanya bin iki yüz yirmi birin yarışta varlıklarını görebiliyorum. U on sekiz Çınar Çelebi Ligi'nden sonra bizim ayrıca bir de U on sekiz kendimize has bir ikinci ligimiz var. Hepimizin bildiği. İki, bir, iki grupta devam ediyor yarışmalar. Birinci grupta Antalya sıfır yedi ile Payallar Konaklı ve Muratpaşa Belediye e, üst sıraları zorluyorlar. E, üçüncü haftaları bitti. İkinci grupta da Antalya Özgürlük, Kumluca Belediye ve Şarampol takımları üst sıraları zorluyorlar. Diliyoruz olaysız, pırıl pırıl biten ligleri hep beraber kucaklayalım ve başarılı olanları alkışlayalım ve ter dökenlere de saygı duyalım. E, bu şekilde de e, amatörümüzün çilesini çeken bütün insanlar, e, saha komiserleri, antrenörler, hakemler, e, yöneticiler, taraftarlar, bu işin gerçekten sevdalıları mutlu bir sezonu daha kapatsınlar. Dileğimiz tek.
Evet. Amatörlerle ilgili kötü bir haftayı geride bıraktık aslında. Umarız son olur bu sezon. Bir daha böyle bir olay yaşamayız. Ee, Antalya takımlarının gruplarda başarılarını konuştuğumuz bir e, sezon olur. Bakın az önce Serik'ten bahsettik, Kepez'den bahsettik, kadın futbolundan bahsettik. Ancak amatörlerle ilgili aynı şevkle konuşamadık. Çünkü gerçekten insan yüzünü yere eğdiren görüntüler vardı. Çok çirkin görüntüler vardı. Hocam yerde yatan birisine tekme, krampona tekme vuran insanlar vardı. Resmen öldürme teşebbüsü gibi görüntüler vardı. Hoş görüntüler değildi. Umarız sondur.
Vurgunuz şu oluyor genelde. Süper Lig'de, profesyonel futbolda iki ekiple temsil hakkımız var mı?
Evet.
Bölgemiz zengin mi? Afyon hariç zengin mi?
Hocam bu hafta yüz elli altı amatör maç programı vardı.
İşte bu amatör maç programından bakın. Vurgunuz şuydu. Bayan futbol takımımız lige çıktı, Süper Lig'e.
Evet.
Doğru mudur efendim?
Serik çıktı çıkıyor.
Ya Serik çıkıyor.
Kepez kaldı.
Ya bunlar hepimiz için mutluluk ifadeleri. Ve bu liglerin anahtarı, bağışlayın laboratuvarı amatör liglerimiz.
Menba.
O yüzden çocuklarımıza yazık etmeyelim. Hakem kardeşlerimize birazcık daha insani davranalım. Biz nasıl kale sahasında topu, çok bağışlayın, kaleye itemiyorsak ya da elimizden kaçan top kaleye giriyorsa hakemin de yanlış kararının olabileceğini düşünelim.
Hatalı gol yiyorsak. Evet.
Ama biz maalesef kendimizi kusursuz, etrafımızdakilerin her birinde çok büyük kusurlu olarak gören varlıklarız.
Hocam teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya umarız güzel haberlerle karşınızda oluruz. Hoşça kalın.